Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Keklik seslerini de dinledikten sonra şu e, konumuza geçelim arkadaşlar. Bugünkü konumuz bağı gençleştirmek üzerine. Yani budanmış bir bağ üzerinde size anlatacağım. E, buna siz yedekleme dersiniz, gençleştirme dersiniz. Bıraktığınız o, o çubuğa gençleştirmek adına. Biz burada parmak diyoruz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere e, onun bir e, bağ için öneminden bahsedeceğim. Şimdi hemen videomuzu çevirip şöyle bir devam edelim arkadaşlar. Kısa bir video çekeceğim çünkü. Şimdi bakın arkadaşlar, şunu da belirteyim. Bu anlattıklarım böyle yatağan bağcılık için geçerli. Asma e, tel sistemi için geçerli değil. Sadece böyle bağcılık için yapıyorsanız geçerli. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim bütün e, tiyeklerimiz yatağan şekilde. Şimdi arkadaşlar bağı budarken e, üç şeye dikkat ederiz. Ben onu daha önceki budam videomda anlatmıştım. Bu e, üç önemli husustan ilki arkadaşlar bağ, bağımızı gençleştirmek, her zaman genç zinde tutmak. Onun için de yaptığımız bazı işlemler var arkadaşlar. Şimdi bunu ben bazı bu son günlerde özellikle birçok video izledim bağ budam üzerine. E, buna değinmiyorlar ya da bu dediğimi yapmıyorlar. E, orada bir böyle bilgi kirliliği gibi bir şey olmuş. Onun için bu videoyu sizlere çekip paylaşmak istedim. Şimdi arkadaşlar bakın, bu bizim parmak diye adlandırdığımız bir çubuğumuz. <laughs> Şöyle yandan bir çekeyim. Gördüğünüz gibi üç gözlü bir çubuk. E, şu da gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim e, natır dediğimiz bir, iki, üç, dört, beş gözlü bir çubuğumuz. Şimdi bunu bırakmamızdaki amaç arkadaşlar, en büyük amaç e, tiyeyimizi genç tutmak. Yani bu gözleri e, az olduğu için buradaki sürgünler kuvvetli bir şekilde çıkacak. Önümüzdeki yılda yıldaki budamda bunlardan, bu e, bıraktığımız parmaktan yine e, çubuk bırakacağız. E, ama şimdi şöyle diyoruz, bunu hani gençleşmek için bırakıyoruz ama yani bu görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir dişi dal arkadaşlar. E, göz mesafeleri sık. Şu da aynı şekilde bakın, bunu da parmak bırakmışız. Bunun da göz mesafeleri sık. Bunda doğan üzümler e, şuna doğanla, şunda doğan doğana nazaran arkadaşlar daha iri olur. Yani böyle e, iki kilo üç kilogramlık üzümleriniz olur. Şunda doğanlar daha tamam üzüm çok olur ama yarım kilo bir kilo arası üzümünüz olur. E, ama esas üzüm almak için bıraktığımız şey çubuk tabii ki bu e, natır arkadaşlar. Bu natır, hemen isimlerini tekrar söyleyeyim. Bu parmak, bu kısa bıraktıklarımız parmak, uzun bıraktıklarımız natır. Şu da zaten Omça, omçamız arkadaşlar. Bakın e, bu tiyeyi biz kaç tane gençleştirmek adına e, çubuk bırakmışız, parmak bırakmışız. Bu bir arkadaşlar. Bu iki, bu üç. Bakın hepsini bıraktığımız parmakların hepsini e, üzüm almak için bıraktığımız natırlardan önde bırakmışız. Çünkü neden? Seneye buradan budayacak, budamı buradan devam edeceğimiz için e, tiyek, buradan bıraktığımız dallar tiyeğimizin köküne daha yakın olduğu için daha kuvvetli olacak. Tiyeğimiz daha genç kalacak. Buradan budamaya devam edersek, diyelim ki seneye buradan budadık. E, bu genç e, önümüzdeki yıl için gençleştirme dalını bırakmadık. Buradan budadık. Bakın daha bu e, budadığımızda şuralara falan gelir arkadaşlar. Yani düşünün tiyeğin kökünden e, ne kadar uzayacağını siz hesaplayın onun. E, tiyek her zaman için köküne yakın olacak. Bıraktığımız dallar her zaman için tiyeğimizin köküne yakın olacak. Bakın burada bir tane bırakmışız yine. Buradan seneye keseceğiz. Bu bize devam edecek. Aynı şekilde bakın burada üç tane bırakmışız. bir, iki, üç. E, şunlar da yine bizim üzüm almak için bıraktığımız natırlar. Bunlar da gençleştirmek için bıraktığımız parmaklar. Aynı şekilde şurada bırakmışız arkadaşlar. Bakın e, seneye şu e, iyice uzaklaşacağı için bunu da buradan kesip buradan devam edeceğiz. Yine aynı şekilde buradan bırakmışız bakın. Bunu da buradan keseceğiz. E, burada bırakmamışız çünkü bu dalı e, bu yıl sadece bu yıl üzüm almak için bırakmışız. Seneye bunun bir önemi olmayacak, onu çekeceğiz. Şimdi bunları süredikten sonra arkadaşlar e, bu yani gençleştirmek için bıraktığınız dal artık ne derseniz yedek, yedek mi dersiniz, parmak mı dersiniz? Bu böl- biz bu bölgede parmak diyoruz. Bu arkadaşlar her yıl bırakmanız lazım. Ee, en çok dikkat etmeniz gereken konu bu. Bunu bırakmadığınız takdirde bu şu görmüş olduğunuz tiyek e, yaklaşık on üç on dört yaşlarında. Bakın halen gençliğini görüyorsunuz. Üzerindeki zaten şu çubukların kalınlığından da e, kuvvetini görebilirsiniz. Bu kuvveti arkadaşlar bizim bıraktığımız, geçen yılki bıraktığımız e, gençleştirme dallarından, dallarının sayesinde böyle oluyor. E, bunu bırakmasak, sadece üzüm alma niyetimiz olsa, sadece üzüm alsak bu bize üç üç seneden fazla e, tiyeklik yapmaz. üç seneden fazla bağ vermez arkadaşlar. Çünkü uzaklaşacak. Ondan sonra siz tekrar çekmeye çalışacaksınız. O da zaman alacak. Bağın bir de şöyle bir huyu var. Bir kere güçten, e, çaptan diyeyim, çaptan düşürdüğünüz anda bir daha toparlamanız çok zor. Onun için her yıl buna dikkat etmeniz lazım. Her yıl, her yıl bu e, gençleştirmek için bıraktığımız dallardan, çubuklardan bırakmanız lazım ki bir sonraki yıla e, seçeneğiniz olsun. E, bu videodan sizlere aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. İnşallah e, işinize yarar. E, bilgilendirici bir video olur. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.